Hoş geldiniz.
Merhaba.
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 Ben Les.
Ben Seth.
Memnun oldum Steve.
Steve, memnun oldum.
Steve.
Evet. Bu formaları buldum ve değerli olabilirler diye düşündüm. Bir tane Red Wings. Chris Draper forması.
Chris Draper mı?
Taraftarı mısın?
Evet, hafiften.
Yani iyi oynayınca mı?
Evet, iyi oynayınca. Bir de bu var. Darren McCarty.
Hadi oradan. Daha önce Red Wings forması sattık ama Darren McCarty formasının şimdi gelmesi sanırım biri bize şaka yapıyor. Peki ne kadar istiyorsun bunlara?
Ben 300 dolar istiyorum.
O fiyata nasıl ulaştın?
İnternette araştırma yaparak buldum. Bu formaların tanesi 250 dolara gidiyordu.
Sana 60 dolar vereyim mi?
250 olsun.
Şimdiki oyunla bu formalara.
Bilemedim.
Gelsene, bir konuda yardımına ihtiyacımız var.
Birinin doğrulaması lazım.
Evet, bu renkleri tanıyorum.
Darren yanımıza geldiğinde adam gözüne ışık tutulan tavşana döndü.
Hastasıyım, hastasıyım.
Kırmızı beyaz sever misin? Bu adamın kim olduğunu biliyor musun?
Darren McCarty.
Gerçekten bildin.
Resmen şok oldum. Darren McCarty gerçekten burada.
Ne kadar istediğini ona söyle.
250 dolar istiyorum.
Bu formayı giyen adam bile 250
Çok istemedim, hayır.
Durun, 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 durun.
vermiyor sana.
250 dersen ben de gider internetten 80 dolara satın alabilirim bunu. Sana 120 teklif ediyorum.
Sen kafayı mı yedin? Hayır, hayır. Kalp krizi geçiriyordum. Darren ne düşündü öyle?
İkisine 120 mi?
Darren adama 120 dolar önerdi. Bu kötü oldu çünkü çalışanımın ve teklifinin arkasında durmam gerektiğini biliyorum.
Tamam, peki. Sattım.
Steve, teşekkür ederim.
Anlaştık.
Ben de görüşürüz.
Memnun oldum.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Birini ben imzalarım, birini Drapes'e imzalatırım. Bum. Tanesini 150'den
Boom!
Aynen.
satarız.
Bir kalem verin. Darren imzasını atarsa fiyatın iki katına çıkacağını biliyordu. Ben yine de o adama 120 dolar vermezdim ama Darren bu konuda iyi bir strateji yaptı.
<laughs>
Büyük zarar edebilirdik ama kurtardı.
Bu işler böyledir.
Teşekkür ederim. Yemeğini çıkardın.
Ben teşekkür
Sağ
<laughs>
ederim.
ol Darren.
Darren'ı hala takip ediyorum ama itiraf etmeliyim, gerçekten iyi bir hareket yaptı.